Bugün sizlerle birlikte squishy'leri sırlıyoruz. En büyükten en küçüğüne doğru size seslerini dinleteceğim. İlk bundan başlıyoruz. Hemen bakın sesine. Sizin için çok güzel bir ses yaptım. O yüzden bunu almıyorum ve bunu alıyorum. Bunun sesi birazcık bozuk olabilir ama yine de iyi. Evet, bunun sesi de böyleydi. Biraz A S M R dinlemek isteyen en iyi bundan dinleyecek. Sırada bu Squid Game kartında şöyle, hatta numarayı da şöyle size göstermek istiyorum. Evet, şimdi bunun sesi nasıl ona bakın. Hemen ben birazcık ses... Evet arkadaşlar, ezan okunuyor, o yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Şimdi bunu birazcık sizin için fazla. Bunun sesi çok iyi. Ben arkadaşımdan ödünç aldım. Sizin için bu videoyu yapacağım diye. Bu da bana hediye. Bu diğer ikisini ben yaptım. Bu zaten çıktı. Bu da çıktı. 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 Anlamışsınızdır bu yani boyama değil. Şimdi en güzel sesi yapıyorum. Bir, bir, iki, üç. Parmaklarım biraz küçük.
Görüşürüz. Bir dakika. Şöyle yapayım. Şunu sıkıştırayım. Görüşürüz. Bay bay. Sıkıcı seslerimizi beğen beğendiyseniz, çoğu beğenmemiştir ama birazcık videom kötü oldu çünkü. Ama seslerini beğendiyseniz lütfen like atıp abone olun. Bye.